Hepinize merhaba arkadaşlar, Fen Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere en ilginç on yeri derledik. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Kuzey Arizona'daki Antilop Kanyonu erozyonlar sonucu meydana gelmiş bir doğal oluşumdur. Muson yağmurlarının sebep olduğu su baskınları sayesinde ilginç ve fotojenik yumuşak kıvrımlar oluşmuştur. Altı kum kaplı olan bu doğal oluşum yılın belli zamanlarında su ile dolmaktadır. Avrupa'nın en büyük buzulu olan İzlanda'daki Vatnajökull buzulu on dört bin kilometre karelik bir alana sahiptir. Buz tabakasının kalınlığının yer yer bir kilometreyi bulduğu Vatnajökull buzullarının altında birkaç aktif volkan da bulunmaktadır. iki bin sekiz yılının Haziran ayında Milli Park ilan edilen bu doğa harikası bölge her yıl dünyanın dört bir yanından çok sayıda ziyaretçi ağırlamaktadır. Kata Tjuta Dağı, Avustralya'nın kuzey bölgesindeki düzlüklerden üç yüz kırk sekiz metre yükseklikte dokuz kilometre karelik bir alan kaplar. Bu tepe sert demir açısından zengin kum taşlarının paslanması nedeniyle aynı Mars gibi kırmızı bir renge bürünmüştür. Aborjinlerin isteği nedeniyle iki bin on dokuz yılında tırmanışa kapatılmıştır. Hillier Gölü, Avustralya'ya bağlı Recherche takım adalarında yer almakta. Bu göl yaklaşık altı yüz metre uzunluğunda ve iki yüz elli metre genişliğindedir. Sahile oldukça yakın bir konumda ve etrafa sık bir ormanla çevrilidir. En az Tuz Gölü kadar tuzlu olan bu gölde yüzebilmeniz aşırı tuz nedeniyle mümkün değil. Gölün pembe olmasının nedeninin dibindeki yosunların aşırı tuzdan öz sularını salması olduğu düşünülmekte. Çin'de bulunan bu bölge Tianzi Dağı adıyla anılsa da altmış yedi kilometre kare alanın içinde birçok zirve yer almaktadır. En yükseği deniz seviyesinin bin iki yüz altmış iki metre yüksekliğine kadar erişebilmektedir. üç milyar yıl önce bu bölge okyanus suları altındaymış. Ancak tektonik hareketler bu jeolojik formasyonların oluşumunu sağlamıştır.
Dünyanın ilk doğal parkı olan Yellowstone Ulusal Parkı'nın içerisinde üç yüzden fazla gayzer, iki yüz doksandan fazla da irili ufaklı şelale vardır. Dünyadaki sıcak su kaynaklarının yarısı Yellowstone Ulusal Parkı'ndadır. Ve bu sıcak su kaynaklarının sayısı on bini aşmaktadır. A B D'nin en büyük, dünyanın ise en büyük üçüncü kaplıcası olan Grand Prismatic Spring de Yellowstone Ulusal Parkı'nda yer almaktadır. Yeni Zelanda'da bulunan Glowworm adındaki bu mağara dünyanın en güzel mağaralarından biridir. Karbondioksit ile birleşen yağmur sularının yer altına sızması ile oluşmaktadır. Yer altına sızan bu asidik su kireç taşı ile etkileşime girerek bozulma yapmaktadır. Bu işlemin uzun yıllar boyunca tekrarlanması sonucunda mağarada sarkıt ve dikitler meydana gelmiştir. Sadece bu bölgeye özel bulunan ateş böcekleri larva dönemleri boyunca ışık yayarak mağaranın içini aydınlatmaktadır. Fly adı verilen bu gayzer, Nevada'nın Washoe şehrine bağlı Garland'ın yaklaşık otuz iki kilometre uzağında bulunmaktadır. Fly gayseri Todd Jacques'e ait Fly çiftliğinin toprakları içerisinde bulunmaktadır. Bu nedenle turistlere kapalıdır. Gayzerin ısısının kaynağı jeotermal faylanmanın yaygın olduğu çok derin bir doğal sıcak kaya havuzuna bağlıdır. Bu su üç tane dev kayanın arasından geçerek yüzeye ulaşmaktadır. Son yıllarda keşfedilen bazalt kayalıkları Sinop'a on beş kilometre uzaklıkta Kurusaray köyü civarında Fındıklı mevkiindedir. Birbirine yakın üç vadide yer alan kayalıklar otuz kırk metre yüksekliğinde olup dört, beş veya altı köşeli sütunlardan oluşmaktadır. Üstten bakıldığında blok taşları bir arı peteği şeklinde çokgen görünümlü, karşıdan bakıldığında ise yan yana dizilmiş ince uzun prizmal gövdeli blok taş yığını şeklindedir. Venezuela Amazon ormanlarında bulunan Roraima Dağı dünyanın en ilginç dağlarından biridir. Kayıp dünya olarak adlandırılan bu eşsiz dağ bünyesinde başka yerlerde bulunmayan canlıları da barındırmaktadır. Bu dağ iki bin yedi yüz metre yüksekliğindedir. Son derece sert kuvars taşlarından oluşan bu dağda uzun süreden beri yerliler yaşamaktadır. Aynı zamanda dağda çok sayıda şelale bulunması bilim adamları tarafından tuhaf karşılanmaktadır. Dağın zirvesi yılın üçte ikisinde sis altında kalmakta, hava açık olduğunda ise çok sıcak olmaktadır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve video like atabilirsiniz. Hoşçakalın.